Hayalim ama olmadı yani olmuyor.
Merak ettiğim bir konu var. Ses mühendisliğinin içeriği nedir ya?
Yani içeriği daha çok hani bu e, stüdyo kayıt ortamlarında falan bulunuyorsun. Mesela sesi göğsünden hani göğüs kısmından çıkartılan sesler var. Mesela gırtlaktan çıkaranlar <laughs> var.
Sen dur deli. Yemekten sonra sen ondan onu görüyoruz sende yemekten sonra genelde.
Yani bunun aslında içeriği çok farklı.
<laughs> Seninki de mide tarafından
Çıkmadı.
Ya zaten Türkiye'de de fazla yaygın bir şey değil yani daha çok yurt dışında ama Türkiye'de Galatasaray Üniversitesi'nde var yanlış hatırlamıyorsam.
geliyor biraz ama. Tamam.
Çıkmaz mı?
İşte bilmiyorum, öğrenmek için gidecektim.
O şimdi ya şimdi şöyle mantıklı göğüs kısmından çıkardı.
Ya,
Bunun ağızdan çıkmıyorsa göğüsten nasıl açık bir yer yok ki?
ya bilmiyorum artık onu <laughs> sormak lazım.
Niçin limonlu gazozların içerisinde bir sürü suni tatlandırıcı varken bulaşık deterjanında gerçek limon suyu kullanılmaktadır?
Allah bu nasıl bir soru Allah. <laughs> Çok aradım mı bu soruyu?
Ay kız ya vallahi sorma.
Sen bana sen yani böyle kendin verebilecek misin bunun cevabında bah sorusu?
Tabii ki ben cevabını veremediğim soruyu kesinlikle kimseye sormam.
Oha!
Reji sana da vereceğim e, biraz sonra o cevabı.
Hmm. Açıkçası ben bu soruyu pek <laughs> anlayamadım.
Işık üç bin kilometre saniye hızla yayıldığına göre karanlık hangi hızla çökmektedir?
Ne karanlığı.
Ya sağanak yağmurdan bahsediyorsun. Tam sağanaksın da kar...
Ya ilgi alanım değil yani bunlar yani.
Zaten yani burada hani becerine, bilgine göre öyle atmıyoruz bunları yani.
Yetenek sorusu sadece.
Evet.
Yoksa önceden hazırlardık.
Ya benim onlara
Sa-
Nelerden bilmiyorsun, nerelerden çıksın, nerelerden istersin.
karşı ne benim onlara karşı yeteneğim yokmuş demek ki.
sadece rap söylerim. Başka bir şey söylemem.
Evet. Aynı zamanda karate yapıyordum ama bıraktım yani.
Karate mi? Vay, vay.
Evet. <laughs>
Rakip çıktı bana desene.
Şöyle biraz daha uzaklaşayım şöyle dedim.
Hangi kuşak?
Ya ben daha küçükken hani başlamıştım.
Ha, ben de on iki yıl oldu yani.
Fazla yapmadım yani. sekiz ay falan yaptım. Onda da zaten yani
Sarıya geçmişsindir. dört ayda zaten bir... Ben de siyah kuşak ikinci danım, bir şey değil yani.
evet. Ama var bir tane madalyam var yani burasında.
Ya bende de var üç dört kilo evde yani, ben artık taşıyamıyorum.
Ben sizin ben sizin kuşak muhabbetinizi mi dinleyeceğim? Hayırdır ya?
Ya sen eski kuşak olduğun için.
Tamam. <laughs> Işık hızında giden bir arabada oturduğumuzu varsayarsak farları yakınca ne olur vezir? Hadi cevap.
Işık hızında gidecek mi yani farları yakınca?
Ö S S sorusundan beter ya bunlar.
Işık hızında gidiyoruz.
Ya abi ışık hızında giden arabaya yani önünü görmeyeceksin sonuçta. Fara ne gerek var?
Mantıklı.
<laughs> Bravo.
Teflona hiçbir şey yapışmadığı halde teflon tavaya nasıl yapıştı vezir?
Evet Yunus.
Kim yapıştırdı bu teflonu tavaya?
Ne bileyim ya yani. Yapana sor, bana niye soruyorsun ya?
Aman daha çok burada soru var.
Ben teflonda yemek yemiyorum ya.
Yapana soracağım bir ara. Niçin uçaklarda paraşüt yerine can yeleği vardır? Eğer uçağın kara kutusu kaza anında parçalanmıyorsa neden bütün uçak bu kutunun üretildiği maddeden yapılmamaktadır?
Ya ben hep gülmüşümdür ona ya. Uçağın şey bu ön tarafa hani ön koltuğun arkasına gazete koyma falan yeri yaparlar ya, oraya da sıkıştırırlar bu kağıtları hani uçak düşerken işte can güven yeleğinizi takın, işte ipi çekin, şişsin, siz de yaşayın, tamam mı? Bir de bunu yapan adam uçak düşüyor, göstermişler resimle, gülerek takıyor bunu adam, tamam mı? Yani gülerek takıyor kapı. Uçak düşüyor, otuz bin fitten aşağıya düşüyor. <laughs> Siz ya oraya.
Adam ölmüş mü?
Ölümünü göstermiyor.
<laughs> Sadece o anı mı gösteriyor? Sen nerede gördün bunu?
Evet, sadece o anı yani fotoğraflarla gösteriyor. Nasıl kullanacaksınız, nasıl takacaksınız.
Fotoğraflarla gör.
Havadaymış, uçuyormuş da deli.
Tabelacılar greve giderlerse ellerindeki pankartlara bir şey yazabilirler mi?
Belli yani bütün Türkiye'deki tabelacılar mı yoksa sadece Giresun'dan mı bahsediyorsun?
Herhangi bir yerden olabilir yani.
Yani herhangi bir yerde yapıyorlarsa mesela Giresun'daysa ben gider Ordu'dan yaptırırım tabelamı.
Genel, genel.
Sıkıntı değil.
Komple Türkiye genelinde düşünürsek Almanya'da mı yaptıracaksın bu sefer de?
Türkiye göre biraz da dışarıya açılmak lazım yani.
Yurt dışında greve gideceğim de bana oradan bir tabela gönderin falan.
Abi şimdi kendileri yapmayacaklarsa kim yapacak bunu?
Soyu tükenmekte olan bir hayvan soyu tükenmekte olan bir bitkiyle besleniyorsa ne yapmalıdır sana?
Evet.
Esra. Evet.
Evet, çok güzel bir soru.
Evet, tamam, devam et. Kal orada.
<laughs> Sen en iyisi. <laughs> Sen en iyisi bunların hepsini vezire sor ya. Ben bunları cevaplayamam.
Eğer bir kaplumbağanın kabuğu yoksa çıplak mıdır yoksa evsiz mi?
Onu ben cevaplayayım mı?
Cevaplasın.
Evet, hem evsizdir hem de çıplaktır yani.
Kopya çekme geçen haftaki programdan. <laughs> Onu ben de derim yani, sıkıntı değil.
Eğer bir işi başarmayı seçip de başarılı olursanız aslında hangisini yapmış olursunuz?
Hadi cevap ver. Bu da vardı geçen hafta.
Yani. <laughs>
sıfır dört yüz elli dört iki yüz on iki doksan iki sıfır sıfır dört yüz elli dört iki yüz on altı yetmiş dokuz sıfır dokuz canlı yayın telefon numaralarımız. Hemen Sağanak'tan ikinci parçayı alalım.
Alalım.
Peki.
Ne var sırada?
Bir sürpriz olsun.
Sürpriz olsun.
Yok. Yok, bu sefer aldanmak yok. Bak sadece gülüyorum bu halime. Hayatımda yalanlara yer yok.
Ben yalana kapılıp giden bir rüzgar gibi ölüme savrulurken, sessizce uçuruma düşerken neredeydin sen? Beni hiç hak etmedin, ihanetini bana hediye bıraktın. Sensizlik bana acı vermiyor inan artık. Derdin içinde yüzdüm okyanus misali, sanki bütün kederler birikmiş su çukuru gibi dipte artık umutlarım, yorgunluklarım. Gecelerde sancılar, anne neredesin? Söyle bu çocuk neden hep ağlamakta?
Neredesin? Ha?
Beni o sevmesin, sadece sen sev. Derdim hep küçükken Allah'a. Yazdım seni bitmeyen bu sayfaya, adını Çığlık çığlığa bana kalan sensiz hayaller. Sana tatlı mı geldi başka eller? Başka kollar bu başka tenler, bambaşka hayatta saklı düşler, avucumda ihanet, ihanet. Sensiz kaldım odamda kasvet. Ben yalana kapılıp giden bir rüzgar gibi ölüme savrulurken, sessizce uçuruma düşerken neredeydin sen? Beni hiç hak etmedin, ihanetini bana hediye bıraktın. Sensizlik bana acı vermiyor inan artık. Doğan her güneş bana mı düşman? Duygular acıyla kan revan içinde, içimde büsbütün ölümler. Kaç kere kimin için öldüm ben? Kalbim yetim denizlere sığınırken seni fırtınama hapsettim. Sen gibi sahte gözyaşların, ben gibi masum tebessümüm. Her şey bir yana kalsın ama bana kalsın hep raple müebbet. Kal benimle hep ver elini tut beni bırakma al kalbine. Titrek bakışım artık yok, yalan sözlerine karnım tok. Kaç kere affettim bu sefer dersimi aldım, sevmek boş. Ben yalana kapılıp giden bir rüzgar gibi ölüme savrulurken, sessizce uçuruma düşerken neredeydin sen? Beni hiç hak etmedin, ihanetini bana hediye bıraktın. Sensizlik bana acı vermiyor inan artık. Ben yalana kapılıp giden bir rüzgar gibi ölüme savrulurken, sessizce uçuruma düşerken neredeydin sen? Beni hiç hak etmedin, ihanetini bana hediye bıraktın. Sensizlik bana acı vermiyor inan artık. Ben yalana kapılıp giden bir rüzgar gibi ölüme savrulurken, sessizce uçuruma düşerken neredeydin sen? Beni hiç hak etmedin, ihanetini bana hediye bıraktın. Sensizlik bana acı vermiyor inan artık.
Alıştı, ısınıyor, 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 ısınıyor.
<laughs> Isındı, ısındı. Biraz sonra, e, biraz sonra.
Klimayı açın, üşüsün biraz abi.